Merhaba arkadaşlar, hayırlı günler. Bugün sizlere çok lezzetli bir barbunya tarifiyle geldim. Hemen malzemelere geçelim. dört yüz gram. Arkadaşlar ben dört yüz gram e, kuzu kuşbaşı kullandım. Yağlı olduğu için çok yağ kullanmak istemedim. Bir yemek kaşığı yağ kullandım. Siz isteğinize göre yağ ya da baharat ölçülerini değiştirebilirsiniz. Etimi bir yemek kaşığı yağ ile güzelce kavurdum. Şöyle rengi dönene kadar, zaten biliyorsunuz kuzu eti çok çabuk pişiyor. Onları şöyle bir güzel kavrulurken şöyle bir orta boy soğanım vardı. Onları doğradım. Onları da ekliyorum hemen. Onları da çok güzel kavuruyorum. Arkadaşlar soğanı kavurursanız yemeklerde acayip lezzet veriyor. Şöyle bir yemek kaşığı domates salçası, biber salçası da olabilir. iki yemek kaşığı da domates sosu rendesi de olabilir. Onları da şöyle birlikte çok güzel kavuralım. Kavurmak yemeğe lezzet veriyor arkadaşlar. Şöyle hemen toz biber benim olmazsa olmazım yemeklerde, çok seviyorum ve çok da yakıştığını düşünüyorum. Şöyle bir buçuk yemek kaşığı toz kırmızı biber, tatlı veya acı tercihinize göre değişebilir. Onları da şöyle birlikte güzelce kavurduktan sonra hemen suyumuzu ilave edelim. Şöyle iki su bardağı suyumuzu. Tekrar arkadaşlar yemeğimizi kontrol ederek pişirelim. Suyunu çektikçe ben su ilave ediyorum. Sıcak su. Hani bu sizin e, barbunyanıza, fasulyenize göre değişebilir. Kontrollü yapın. Çok da sulu olursa güzel olmaz. Orta ateşte arkadaşlar. Şöyle tekrardan bir su bardağı su daha ekledim. Şöyle damak tadına göre bir tatlı kaşığı da tuz koydum. Hemen onlar zaten kaynamaya başladılar. Hemen barbunyamı da içine ilave edeceğim. Sevmeyen var mıdır arkadaşlar barbunya ve kuru fasulye? Yani bizde hani haftada iki kere tüketilen bir yemek. Çok çok seviyorlar. Şöyle bunları da şöyle karıştırıp arkadaşlar kapağını da kapatıp orta ateşte kendi halinde pişmeye bırakacağım. Şöyle ara ara açıp kontrol ediyorum. Suyunu çekmiş mi, kıvamı nasıl? Şöyle gayet iyi. Yemeğim pişmeye hazır. Bir taraftan da pilavımı yapıyorum arkadaşlar. Hafif suyunu çekmiş. Tekrardan bir su bardağı su ekledim. Pilavım da bir taraftan hazırlanırken sizlere şöyle harika, enfes bir sunum yaratacağım arkadaşlar. Şöyle yemeğim de olmuş. Bakar mısınız suyunun kıvamı, kaynaması ne kadar güzel. Yemek ben piştim diyor. Hemen şöyle sunumuna geçelim çok uzatmadan arkadaşlar.
Deneyecek olanlara afiyet olsun. Allah'a emanet olun. Abone olmayı unutmayın. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.